Arkadaşlar videoya başlamadan önce Allah oruç tutanların orucunu kabul etsin. Selam millet, bugün sonuçta Skywars oynuyoruz. Burada Ramazanınız mübarek olsun. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin arkadaşlar. Ben sonuçta fazla video çekmezdim ama bu sefer bir değişiklik olsun istedim. Umarım bu da hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Ay. Sonuçta fazla video çekmeyen sebebi de Skywars'ta mesela duvar yok. Bu benim hoşuma gitmiyor. Direkt millet ortaya gidiyor falan. Hiç sevmiyorum böyle olayları. O yüzden fazla video çekmiyorum. Ama bu sefer değişiklik olsun istedim. Çekiyorum arkadaşlar. Şimdi biraz geç kaldım farkındayım. Ama yapacak bir şey yok. Ben de biraz geç giderim. Sorun değil. Biraz PvP'imle adamları alt etmeye çalışacağım, o kadar. Şöyle ki sonuçta ne kadar video gelirler de bilmiyorum. Çok sevdiğim bir server değil Skywars'unu. Bed Wars'u fena değil ama <laughs> Bed Wars gelebilir arkadaşlar. Ama Skywars konusunda çok bir çekeceğim video olduğunu zannetmiyorum. Hoşuma gitmiyor çok. Şunları da atalım. Evet, bunlar The Boss arkadaşlar. Bunlar şöyle biraz geri kaçıyorum. Zırh giyeceğim. Evet, biri geliyor. Yok, gelmiyor mu? Evet, can iksiri yok mu? Yok. Tamam, Allah kahretmesin. Adam yukarıda. Şu okumuz var mı? Var. Şunun yerini bir değiştirelim. Şu şekilde yapabiliriz mesela. Şunu da şuraya almak istiyorum. Şu sandık açılmadıysa bir şunu alalım biz. Evet, adam biraz geri çekildi. Güzel oldu benim için. Şunu şuraya almak istiyorum. Ben 123 blok yeter herhalde bana. Şu çıktı, onu bir alalım. Güzel, şu an iyi ya. Şöyle lavı da kapayalım arkadaşlar. Bir ok çakalım. Bence son oyuncunun acilen bu Skywars mantığını düzeltmesi lazım. Ben bu direkt duvar olmama olayı mesela çok saçma geliyor bana. Herkes böyle direkt gidiyor falan. Hiç güzel bir olay değil. Umarım ileride duvarı getirirler. Şu arkadaşı ne yapıyor orada? Herkes yukarı çıkmış, ben arada kaldım. Düştü mü? Hayır. Şöyle bir şey yapalım. Keskinlik bir tam. Olmadı. Bunlar ne yapıyor? Ha, savaşıyorlar, vurma dediler. Tamam, vurmayalım biz. Ha, bekleyelim onları. <clears throat> Umarım güçsüz olan kalır da alırız. Şimdi bunlar savaşmayacak mı?
Neyse onları bekleyelim biz. Bu sırada orada, burada, orada, burada çöp var mı diye bakalım. Şunları alalım mesela. İşimize yarar. Şunlar alınıyor mu ya? Kazmam yok ki. O bloklar alınıyor mu hayatımda herhalde hiç denemedim. Bir deneyeceğim. Ama ne işime yarayacak? O geldi şimdi aklıma. İşime yaramaz ki. Herhalde yaramaz. Tamam, 1v1 kaldık. Şunu keselim arkadaşlar. Sandıklar yenilendi. Ben bir Gapple bakacağım hemen. Şunları alalım. İçeceğim de şunu. Bence şu daha çok işime yarar. Gapple arıyorum ya. Gapple lazım. Ben TNT o kadar iyi kullanamıyorum. Ama adama da vermeyeyim. Gapple arıyorum şu an. Aha buldum. Aha buldum. Bakalım şu enchant'lı alalım onu. Gapple'ı hemen yiyeceğim. Neden yiyemiyorum? Yedim. Adam da şimdi güçlenecek. Tam yavaştan adama gidebiliriz bence. Ha, bu arada şeyleri iyi kullanamadığımı ben de biliyorum. Ama olayım iyi kullanma değil zaten onu. Öyle harcayayım diye şey yapıyorum. Kendini yakmış. Evet, ilk roundu kazandık arkadaşlar. İsterseniz ikinci parta geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Bu arada sonuncu Skywars'a gelenlere hediye VIP veriyor arkadaşlar. Sizin de gelmenizi tavsiye ederim. Şahsen ben VIP alamadığım için benim hoşuma gitti. Tabii siz alabiliyorsanız çok hoşunuza gitmeyebilir. Umurunuzda olmayabilir. O beni ilgilendirmeyen kısmı. Şurayı da alalım. Hemen. Yemem lazım bunu. Tamam, yedim. Güzel, bunu aldık. Şunu atmaya gerek yok ya. Kafam karıştı. Nasıl düzenleyeceğimi unuttum envanteri. Ah, kim atıyor onu? Kaçacağım ben bir ya şu an. Cidden kaçacağım yani, öleceğim yoksa. Şimdi ne yapalım? Şunu şuraya alalım. 4'e bunu atayalım. 5'te bu olsun. 8'e lav koy. Şuraya bunu koyabiliriz. Evet. Tam 9'a da Ender Pearl olabilir. Şurada sandık oluyor muydu? Ya haritayı unuttum. Cidden harita hakkında hiçbir şey hatırlamıyorum. Hard kapitalizm.
Ne yapsak ne yapsak. Bence şuraya bir clean'e gidebiliriz biz. Attık ya. Güzel. Ölmedi mi? Öldü. Güzel, bunu aldık. Ah, yanlış attım. Hadi artık yetişeyim adama. Attık. Güzel, suyumuzu geri alalım hemen. Alamadık. Allah kahretmesin. Attık mı onu da? Aldık mı? Alamadık. Hadi kaçma artık benden. Ama sen nasıl bir şerefsizsin. Ha, tamam aldık. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadardı. Daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. İyi günler.